Herkese merhaba arkadaşlar. Bu dersimde sizlere hata yakalamayı anlatacağım. Şimdi arkadaşlar ben bir kod yazacağım buraya. Bu yazdığım kodu bakalım ekranda görüntüleyebilecek miyiz tarayıcıda? Ben ekrana merhaba dünya yazdırmak istiyorum. Bakalım bu merhaba dünya yazısını ekrana tarayıcıya yazdırabilecek miyiz? Gördüğünüz gibi yazdıramadık. Ben bu kodun bir yerinde bir hata yaptım. Ve bu hatanın şu anda ne olduğunu fark edemedim. Yani nerede hata yaptığımı şu anda bilmiyorum arkadaşlar. Bunu öğrenebilmemizin bir yolu var. Bu hatayı öğrenebilmemiz için arkadaşlar biz try catch yapısını kullanmamız gerekiyor. Ben hata olduğunu düşündüğüm kodu try try'in içerisine yazıyorum. Bakın süslü parantezleri mutlaka kullanmamız lazım. Hata olduğunu düşündüğümüz kodu veya kod bloğunu mutlaka try'in içerisine almamız gerekiyor. Try'ı yazdıktan sonra şimdi catch yazıyorum. Catch yazdıktan sonra arkadaşlar parantez işaretlerinin arasına hata yazıyorum. Neden bu şekilde hata yazdığımı az sonra anlatacağım. Gene süslü parantezlerimi açıp kapatıyorum. Ve buraya ise arkadaşlar document nokta write yazıyorum. Burada document nokta write'ın içerisine yapmış olduğumuz hatanın ne hatası olduğunu yazdıracağız. Bunu yazdırabilmemiz için arkadaşlar catch'in yanına az önce hata yazmıştık parantez işaretlerinin arasında. Buraya geliyorum document nokta write'ın içerisine hata nokta mesaj yazıyorum. Yani ben burada ne yapmış oldum arkadaşlar? Try bloğunun içerisindeki kodu, kodda ne hatası olduğunu yazdır demiş oldum. Bu yazdırma işlemini içi, bu yazdırma işlemini ise arkadaşlar buradaki bakın hata parametresini kullanarak yaptım. Burada mutlaka catch'in yanına ne yazdıysak, hangi ifadeyi yazdıysak mutlaka burada document nokta write içerisine de aynı ifadeyi yazmamız lazım. Buraya hata yazdıysak buraya da hata. Buraya error yazdıysak buraya da error. Mutlaka aynı ifadenin olması lazım. Şimdi bir bakalım ne hatası olduğunu görebilecek miyiz? Bakın diyor ki document tanımlı değil diyor. JavaScript'te tanımlı değil. Bakın ben ne yapmışım? Burada iki tane O kullanmışım. Yani tek O kullanmam gerekirken iki tane O kullanmışım ve hata yapmışım. Gördüğünüz gibi.
Bu şekilde siz de kodlarda yapmış olduğunuz hataları try catch yapısını kullanarak öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi try catch'i öğrendiğimize göre throw'a geçelim. Throw'da ise biz kendimiz özel hata mesajları yazdırabiliriz. Bakın, bunu şu anda JavaScript yazdırdı. JavaScript'in standart bir hata mesajıdır bu. Dilersek biz kendimiz de özel hata mesajları oluşturabiliriz. Mesela bir az, az sonra yapacağız. Burada bir input oluşturacağız arkadaşlar. Bu input'un içerisine kullanıcıdan on ile yirmi arasında bir sayı girmesini isteyeceğiz. Eğer yirminin üstüne çıkarsa uyarı vereceğiz. Hata mesajı yazdıracağız. Diyeceğiz ki yirminin üstüne çıktınız. Daha küçük bir rakam giriniz. Daha küçük bir sayı giriniz. Veya onun altında bir sayı girerse diyeceğiz ki küçük bir rakam girdiniz. Daha büyük bir rakam giriniz diyeceğiz. Bu şekilde kendimiz özel hata mesajları oluşturacağız arkadaşlar. Şimdi bu örneğimizi yapalım. Öncelikle bir başlık oluşturalım arkadaşlar. Başlığımızda şöyle bir ifade yazsın. Bu başlığımızda P etiketlerinin arasına alalım. Tabii ki script etiketlerimizin dışında yazmamız gerekiyor. P etiketlerimizi. Başlığımıza lütfen on ile yirmi arasında bir sayı belirleyiniz yazıyorum. yirmi arasında bir sayı belirleyiniz. Şimdi P etiketimin hemen altına geliyorum ve buraya arkadaşlar bir input koymam gerekiyor. Çünkü ben kullanıcıdan bir sayı girmesini isteyeceğim. Bu sayıyı da input'un içerisine girecek kullanıcı. O yüzden burada benim input etiketimi yazmam gerekiyor. Input'uma bir I D belirleyeceğim. Çünkü benim bu input'uma erişebilmem için arkadaşlar JavaScript ile erişebilmem için mutlaka bir I D belirlemem gerekiyor. I D'miz D M olsun ve bu input'umuzun tipinin de bir text olduğunu burada belirliyorum. Şimdi input'umuzu istediğimiz gibi oluşturduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir de buton ekleyelim. Kullanıcı butona bastığında verileri iletsin. Bunun için buton etiketlerimi öncelikle yazıyorum. Daha sonra bu butonumuzun tipinin bir buton olduğunu belirtmemiz lazım. O yüzden type parametremin içerisine buton yazıyorum. Şimdi arkadaşlar biz az sonra script etiketlerimizin içerisinde bir fonksiyon oluşturacağız.
Ve bu fonksiyonumuz da butonumuza tıkladığımız zaman tetiklenecek. O yüzden arkadaşlar burada mutlaka onClick metodunu kullanmamız lazım. Şimdilik onClick metodumun içerisini boş bırakıyorum. Ve arkadaşlar butonumuzun içerisinde de gönder yazsın. Şimdi arkadaşlar hata mesajını yazdıracağımız P etiketlerimizi burada açıp kapatıyorum. Hata mesajımız buradaki P etiketlerimizin içerisine yazdırılacak. Yine benim bu P etiketine erişebilmem için arkadaşlar bu P etiketime bir I D belirlemem lazım. I D'min adını metin olarak belirliyorum. Ben buradaki metini kullanarak JavaScript ile P etiketime erişebileceğim. Şimdi JavaScript'e geçebiliriz artık. H T M L kısmını hallettik. Şimdi arkadaşlar fonksiyonumuzu yazmaya başlayalım. Fonksiyonumuzun ismi test olsun. Şimdi biz fonksiyonumuzun ismini yazdık arkadaşlar şu anda. O yüzden unutmadan buradaki onClick'in içerisine hemen fonksiyonumun ismini yazıyorum. Butonuma tıkladığım zaman artık benim buradaki fonksiyonum çalışacak. Şimdi ben burada fonksiyonum içerisinde iki tane değişken oluşturmam gerekiyor arkadaşlar. Bu değişkenlerimden ilki mesaj olacak, ikincisi ise x olacak. Şimdi mesaj değişkenime bir atama yapacağım. Arkadaşlar ben buradaki hata mesajını yazdırmak istediğim P etiketimi buradaki mesaj değişkenime atayacağım. Benim P etiketime erişebilmem için burada document nokta getElementsById'yi kullanmam gerekiyor arkadaşlar. document nokta getElementsById yazıyorum ve daha sonra parantez işaretlerimin arasına P etiketimin I D'sini yazıyorum. Ben burada ne demiş oldum? I D'si metin olan H T M L elementimi bul ve bu elementin içerisindeki değeri al ve mesaj değişkenine ata. Şimdi arkadaşlar mesaj nokta inner H T M L yazacağım. Mesaj nokta inner H T M L yazıyorum. Ve şimdi ben buradaki değişkenimin içerisine de bir değer atayacağım. Şimdilik ben hata mesajımın boş olmasını istiyorum arkadaşlar. Herhangi bir hata mesajı şimdilik yazdırmak istemiyorum. O yüzden boş bir string'i mesaj değişkenimin içerisine atadım.
Şimdi x değişkenimize geçebiliriz. Ben kullanıcının girdiği, bakın buradaki input'a kullanıcının girmiş olduğu değeri x değişkenine atayacağım. Bunun için ne yapmam gerekiyor? Gene document nokta get element by I D kullanıyorum arkadaşlar. Benim buradaki input'uma erişebilmem için document nokta get element by I D kullanmam lazım. Burada input'umuzun I D'si denemeydi. O yüzden parantez işaretlerinin arasına deneme yazıyorum. Ve tabii ki kullanıcı buraya sayısal bir değer gireceği için arkadaşlar input'un içerisine burada mutlaka value'yu da koymam gerekiyor. Artık kullanıcının girmiş olduğu tüm değerler, tüm sayısal değerler arkadaşlar artık x değişkenimizin x değişkenimize atanacak. Şimdi try catch yapımıza geçebiliriz artık. Try'ın içerisine geliyorum. Şimdi özel mesajlarımızı yazdıracağız arkadaşlar. Ben burada kullanıcıdan on ile yirmi arasında bir sayı girmesini istedim. Kullanıcı hiçbir sayı girmezse, boş bırakırsa ben şimdi kullanıcıya özel bir mesaj vereceğim. Peki bu mesajı nasıl vereceğim? Öncelikle if yapımızı mutlaka kullanmamız lazım. Burada diyeceğim ki x değişkenimiz, yani kullanıcının input'a girmiş olduğu değer eğer boş ise özel mesaj verebilmek için arkadaşlar throw'u kullanmamız lazım. Throw da çok önemlidir. Özel mesaj verebilmek için mutlaka throw kullanmamız gerekiyor. Throw'un bir boşluk bırakıyorum. Yanına geliyorum ve bir boşluk bırakıp buraya boş yazıyorum. Kullanıcı eğer input'un içerisini boş bırakırsa böyle bir uyarıyla karşılaşacak. Boş bir değer girdiniz uyarısıyla karşılaşacak arkadaşlar. Ancak bu bir değer girdiğinizi ben başka yerde yazdıracağım. Sadece şu anda buraya boş yazıyorum. Şimdi ikinci uyarı mesajımıza geçebiliriz. İkinci uyarı mesajımızda ise arkadaşlar kullanıcı input'un içerisine bir sayı değil de bir metinsel ifade girerse o zaman arkadaşlar sayısal olmayan bir değer girdiniz uyarısı yazdırmak istiyorum ben. Peki bunu nasıl yapacağız? Önceki derslerimizde bir ifade, bir yapı öğrenmiştik. Bu yapımız, bu metodumuz isNaN metoduydu. Bir sayı değilse arkadaşlar Isnan x dememiz gerekiyor buraya. Parantez işaretlerinin arasına x yazıyorum. Bakın şimdi throw kullanıp burada tırnak işaretlerinin arasına sayısal olmayan yazıyorum. Isnan metodu bir sayı değilse anlamına geliyordu arkadaşlar. Yani x değişkenimiz eğer bir sayı değilse ne yazacak? Sayısal olmayan bir değer girdiniz ekrana yazdıracak. Şimdi x değişkenimi arkadaşlar bir sayısal değere dönüştürmem gerekiyor benim burada. Çünkü eğer ondan küçük bir rakam girerse kullanıcıya uyarı verdireceğiz. Gene yirmiden büyük bir sayı girerse ben gene kullanıcıya uyarı vermek istiyorum. O yüzden öncelikle benim burada x'i bir sayısal değere, bir number'a dönüştürmem gerekiyor. Number'a dönüştürebilmek için arkadaşlar önceki derslerimizde de öğrenmiştik. Burada number metodunu kullanmamız gerekiyordu. O yüzden burada number metodumu kullanıyorum. Ne yapmış oldum ben burada? X'i sayısal bir değere dönüştürdüm ve x değişkenimi atadım. Şimdi artık burada ondan küçük veya yirmiden büyük bir sayı girdiği zaman kullanıcı kullanıcıya uyarı verdirebilirim. Yine if yapımı kullanıyorum. Arkadaşlar x değişkenim, yani kullanıcının girmiş olduğu değer ondan küçük ise throw diyorum, özel mesaj vermek istediğim için. Buraya küçük yazıyorum arkadaşlar. Küçük bir değer girdiniz diyeceğim. Bir değer girdiğinizi daha sonra arkadaşlar catch yapımızın içerisinde yazacağım. X değişkenimiz, yani kullanıcının girmiş olduğu değer yirmiden büyükse bu sefer özel mesajımızın içerisinde büyük yazacak. Şimdi try bloğumuzun içerisini bitirdik. Şimdi catch'e geçebiliriz artık. Catch'in içerisinde öncelikle bir parametre yazmamız gerekiyor. Burada parantez işaretlerimizin arasına. Ben gene hata yazdım buraya. Burada arkadaşlar İngilizce kelimeler kullanmamamın sebebi bunu JavaScript'in bir kodu gibi düşünmeyin. Yani JavaScript'in bir kodu olarak algılamamanız için arkadaşlar burada ben Türkçe kelimeler kullanmaya dikkat ediyorum. Bakın ben buraya error yazsaydım siz bunu belki JavaScript'in bir yapısı, bir kodu olarak düşünebilirdiniz. O yüzden böyle yerlerde mutlaka Türkçe ifadeler kullanmanız gerekiyor. Bakın burada ne yapmışım? İşte input'un içerisindeki I D'ye deneme yazmışım. İşte burada I D'nin içerisinde metin yazmışım. Buralarda Türkçe kelimeler özellikle kullanıyorum.
Şimdi catch'in içerisini yazmaya geçebiliriz arkadaşlar. Mesaj nokta innerHTML eşittir hata artı az önce bahsettiğim bir değer girdiniz yazısını burada yazdıracağız. Bir değer girdiniz. Şurada da bir boşluk bırakalım. Evet. Şimdi bakalım arkadaşlar. Kodumuz doğru çalışacak mı? Şimdi öncelikle ben boş bırakıyorum. Gönder butonuna basıyorum. Bakın boş bir değer girdiniz uyarısını verdi. Şimdi buraya sayısal olmayan bir değer gireceğim. Gördüğünüz gibi sayısal olmayan bir değer girdiniz uyarısını aldık. Şimdi ondan küçük bir değer giriyorum. Bakın küçük bir değer girdiniz uyarısını verdi. yirmiden küçük bir büyük bir değer girdiğim zaman da büyük bir değer girdiniz uyarısını vermiş oldu. Ancak on ile yirmi arasında bir sayı girdiğim zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi hiçbir uyarıyla karşılaşmıyoruz. Evet, şimdi throw'u da öğrendiğimize göre, özel mesajı yazdırmayı da öğrendiğimize göre arkadaşlar şimdi finally'e geçebiliriz. Finally de en sonunda, sonunda anlamlarına geliyor arkadaşlar Türkçesi. Şimdi finally ile ne yapacağız arkadaşlar? Bakın ben burada yirmi bir girdim. Gönder butonuna bastım. Bana uyarıyı verdi. İstediğim gibi çalıştı. Ancak gönder butonuna bastığım zaman ben bana uyarıyı versin ve buradaki yirmi biri kaybetsin. yirmi biri silsin. Ben bunu yapmak istiyorum. Mesela buraya harfler girdim. Gönder butonuna bastım. Sayısal olmayan bir değer girdiniz uyarısını aldım. Ancak buradaki harflerim kaybolmadı. Şimdi ben bu kaybetme işlemini nasıl yapacağım arkadaşlar? Size bunu göstereceğim. Bunun için finally kullanıyoruz. Finally hemen catch'in altına yazıyoruz arkadaşlar. Yani finalde şunu demiş oluyoruz. En sonunda ne yapsın? En sonunda kodlarımız çalıştıktan sonra yapmasını istediğimiz şeyi buraya finalin içerisine yazıyoruz arkadaşlar. Buraya geliyorum ve document nokta getElementById deneme yazacağım buraya. Document dene, neden deneme yazdım arkadaşlar? Çünkü bakın buradaki input'a erişmek istiyorum. O yüzden buradaki document nokta şurayı olduğu gibi kopyalayıp yapıştırabilirim.
Denemeyi yazdım. Tabii ki burada value'yu da mutlaka kullanmamız lazım arkadaşlar. Value'yu unutmayalım. Ben içinin boşalmasını istiyorum. Buradaki girmiş olduğum harflerin veya rakamların silinmesini istiyorum arkadaşlar. O yüzden boş bir string'i buradaki input'umun içerisine atadım. I D'si deneme olan H T M L elementimin, yani buradaki input'umun içerisine atadım. Şimdi bakalım istediğimiz gibi harflerimizi, rakamlarımızı girdikten sonra silinebilecek mi acaba? Bakın yirmi iki giriyorum. Büyük bir değer giriniz uyarısını verdi ve yirmi iki silindi. String ifadeler giriyorum. Gönder butonuna basıyorum. Bakın uyarıyı verdi ve silindi. Gördüğünüz gibi. Evet, finally de bu işe yarıyor arkadaşlar. Hata yakalamalarla ilgili bu dersimizi burada bitirelim. Derslerimin faydalı olduğunu düşünüyorsanız videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere.